Herkese merhabalar, hepinize iyi günler arkadaşlar. Ne habersiniz? Yeni bir vlogtan merhabalar. Bugün Arsenal Manchester City maçına gidiyoruz. Şu an Emirates Stadyumuna doğru metrodan indik. Highbury metrosuydu. Victoria Line'dan. Eğer aklınıza bulunsun böyle bir <laughs> planınız olursa. Görüyorsunuz taraftar da gidiyor. Bir 10-15 dakikalık yürüme mesafesinde. Neyse tabii maça biletimiz yok tabii ki de. Öyle bulabilmek nerede? Gidiyoruz. Stat öncesinde taraftarın atmosferini bir alalım, tutalım dedik. Taraftarın nabzını tutalım dedik. Daha sonra bakarız, hani belki milletle konuşmaya çalışırız. Sonra bir Arsenal eski stadyumu var, belki onu görmüşsünüzdür Highbury'de. Zaten Highbury Arsenal'ın semti. Kuzeydoğu Londra falan o tarz söylüyorlardı spikerler, hatırlarsanız. Neyse işte bir ortamı koklamak için gideceğiz, gidiyoruz. Hem de Highbury'yi şey yaparız. Daha sonrasında bir Arsenal pub'ına girip Arsenal taraftarıyla bir maç izleyelim. City'yi yenelim. Emirates Stadyumu'nun önündeyiz. Hani çeşitli yollardan geliyor taraftarlar. Hani ben şu yoldan geldim, şuradan geliyorlar. Diğer taraftan da geliniyor. Oradan bir Arsenal diye metro durağı da var galiba Underground'da. Ama böyle hiçbir bağırma, bir City'li oynuyorsunuz lan Manchester City'li. Bağırın. Hiçbir heyecan yok insanlarda. Ya bu biraz hayal kırıklığına uğrattı beni. Ben böyle şu Filistin boykotu yapılıyor. Onun dışında bağıran kimse yok. Çok şaşırdım. Şaşırdım yani. <laughs> Daha iyi bir maç önü ortamı bekliyordum doğrusu. Ama herkes böyle medeni. Onu diyebilirim hani. Sataşma mataşma yok. Hani kavga çıkmaz asla buradan. Dennis Bergkamp. Ve şurada da içeri girenler için arama yapılıyor bizdeki gibi. Aynı sistem aynı. İçeriden biraz bağırma sesleri geliyor. Burada da Arsenal'ın genel ülkelerle yaptığı bir böyle anlaşma falan var. Arsenal Türkiye yazıyor, Arsenal Jamaika yazıyor mesela. Kosovo Arsenal var. Bu şekilde.
Stadın kenarlarında şunlardan var. Böyle damgalamışlar. Mesela Happy Birthday demişler. Malcolm and Russell J. In memory of the legend. Bla bla bla. Şu an stadın etrafında dolaşıyorum. Öyle 360 atıyorum. Bir bağırışma sesi arttı çünkü saat yaklaşıyor iyice. İşte dediğim gibi Arsenal metro tarafından gelenler de buradakilerdir mesela. Geliyorlar. Yani stat bayağı iyi. Yani çok yeni duruyor zaten stat baksana da. İçerisine girmek nasip olsaydı keşke. Tayfa şunlarmış ya. Şurada. Şuradaki kalabalıkmış. Bu bağıranlar Manchester City'liymiş. Hani oğlum Manchester City'nin taraftarı kötü değil miydi? Ve bu kadar iki büyük takımın Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon özelinde olduğu zaman deplasman takımının taraftarı 3 saat önceden, 4 saat önceden sokuluyor stada. Aynı anda bunlar bağırıyor. Bir Arsenal taraftarı hiç bağırmıyor bile. Ve şu an üstünlük kurmuşlar yani. <laughs> Bence ama içerisi başkadır tabii ki de. Buradan da böyle bir taraftar yolum var. Burada da şöyle bir heykel var. Campier Oben'in. Bu da biraz dışarıdan tepeden göstereyim size demek istedim. Şöyle işte insanlar direkt giriyor. Burada herkes daha yeni geliyor yani. Direkt ve direkt giriyorlar hani. Burada bir toplanalım, bir şey yapalım. Bağırış çağırış yok fazla. Stat çok güzel ama. Stadın şeyi çok iyi. Öyle arkadaşlar işte çok fazla bağıran çağıran yok. Böyle aralarına girip ben de bağırmak istiyordum ama olmadı. Kısmet değilmiş. Bir gezinelim bakalım. Heykelleri gördünüz. Thierry Henry'nin heykeli yok mu ya Henry'nin? Thierry Henry.
Terry, Harry. Hello. Firstly, I want to you can guess the match game score.
Yeah.
What will be?
I think 1-0 Arsenal.
Arsenal.
Yeah.
Which player is goal?
Gabriel.
Gabriel?
Yeah.
Yeah. It's not injury?
No, as in defender Gabriel.
Oh, okay. Defending Gabriel. Yeah, real.
Yeah.
Okay.
He'll score a header.
Can I take your guess?
Yeah, sure. 2-1.
2-1.
Havertz and Martinelli.
Oh, real. Thank you. Okay, if you wanna tell something, you can tell. Firstly, welcome to my video. And <laughs> no.
Oh,
<laughs> Yeah.
right.
<laughs> Okay, <laughs> thank you.
Yeah, you're right.
Firstly, can you guess the match game score? Can you guess?
I'm going to go 3-2 Arsenal.
3-2. What is the score? Goal? Which football player?
Say again?
Which football player goal in the match?
Oh, God, who scores first? Oh, God knows. Let's go Trossard.
Trossard.
Trossard, first goal scorer.
You look like Trossard.
I'm happy with that.
<laughs> You look.
Yeah, Arsenal, well, a bit
You
<laughs>
biased, yeah.
look like him. Look alike.
Yeah.
<laughs>
Go on, you, Max.
I'll go 2-1 Arsenal.
Two.
I like Trossard as a goal scorer. I may throw Gabriel in there.
Yeah?
Never write him off.
Gabriel, defending Gabriel or forward?
Pardon?
Defending Gabriel or defender, yeah.
Oh, defender. Defender, yeah.
Another Gabriel is injury?
He's injured. Yeah, unfortunately.
Yeah, it's too much. Okay, thank you. And finally, what is your favorite football player in Arsenal?
Favourite player?
Yeah.
Yeah, that's a tricky one, isn't it? I think I'm going to go with Saliba.
<laughs> Saliba?
Yeah.
Oh, good. I love Declan Rice. Yeah. <laughs> Thank you for this video.
Yeah.
Have a good day.
Pleasure. Where are you from, fella?
Have a good luck. I am from Turkey.
Are you?
Nice.
Yeah, I am traveling right now.
Are you in the game today?
No, I couldn't find tickets.
Oh, that's a shame.
Yeah.
That's a shame. Okay.
Yes. <laughs>
What, you got a YouTube channel?
Yeah, it's for my YouTube channel.
Nice. Awesome. Nice, man.
Okay.
Thank you.
Well done.
<laughs> Yeah, thank you.
Cheers. Perfect. Have a good one.
All right, fella.
See ya.
Say hello.
<laughs> Cheers.
Have a good day.
Take care.
Hi, welcome to my video.
Hello.
And firstly, I want to ask, what is your guess match game score?
For score, I'd like 3-1.
Yeah. 3-1.
I guess 1-1.
<laughs> Okay, what is the score? Which football player make a score?
Who's going to score?
Yeah.
For them, Haaland.
Haaland. <laughs> Wow.
For us, I think Havertz is going to get on the score sheet.
Ours. Yeah, it's good, good guess.
Yeah.
Şu an saat 16:20. Maça 10 dakika var. Hani 16.30'da başlayacak. Hani herkesin maça yakın geldiğini belirtmek için şu sırayı göstermek istiyorum şöyle. Bayağı bir sıra var. O yüzden hani gerçekten herkes maça yakın geliyor. Şu an hani daha gelmeye devam ediyorlar. Baksana. Dur şimdi kaldıracağım yukarı. Şöyle. Kaldırdım.
Yani bağırın lan az böyle. Oha. Şurada top pat bir şey oldu. Welcome to my videos. And firstly, I can ask you, what is your guess about this game?
2-0, 2-0, yes.
Two. Which will be score player?
Saka.
It's like, <laughs> yeah.
Yes, Saka. Two goals, Saka.
Okay. Okay, nice. And finally, can I ask, do you know any Turkish football team?
Do you know?
Do Turkish football team?
Ah, Galatasaray.
Galatasaray, really?
Yes.
Another?
Ah, Fenerbahce.
Oh, Fenerbahçe. What do you think? Which one is best?
Ah, the best of
Yeah.
Galatasaray.
No. I'm from Turkey.
Ah,
<laughs> The Fenerbahçe is best.
yes, but there was a special players at Galatasaray.
We have Jose Mourinho,
<laughs> There was Sneijder.
Edin Dzeko, Van Persie in Fenerbahçe.
Ah, Van Persie was at Fenerbahce.
Yes.
Ah, yes.
2016.
Ah, yes, very good player.
Yeah.
Yeah. Okay.
Thank you so much again.
<laughs>
Have a good day. Arsenal, Arsenal, Arsenal. Koş koş, kaçırdım maçı. 5-6 dakika uzakta bir pub'a geldim. Boş içerisi. Büyük ihtimalle yakın publardan biri olduğu için hani direkt hani her sandalye masa dolu ama hani böyle ayakta falan insanlar yok. Herkes oturuyor yani. Oturulacak yerler dolu. Bakalım, izliyoruz.
Şurada ünlü biri var ama. Kim la o?
You know what? I remember I was sitting last year, I was sitting in City Stand when we see Havertz smashing up Gabriel, bringing licking, doing all sorts of things. And I know Gabriel, when today was coming in my video, I said, Gabriel, just remember what him done. Remember him said to your manager, stay humble. He did humble today. He did humble. And you know what? The only disappointment for me is that we should have taken 20 more shots. It should have come out 25. Everything that we take, every shot.
Evet, tekrardan stadın önünden geri geldik. Stadın önüne geri geldik. Kapanış burada yapmak istedim. Pub'daydık. Arsenal, sadece Arsenal taraftarının home fans only. Sadece Arsenal taraftarlarının olduğu bir pub'daydık. Çok dolu değildi. Görmüşsünüz o şeylerden. Yine ayakta 3-5 insan vardı ama zevkli bir maç geçirdik. Arsenal'da 5-1 kazandı. Stada da 3-5 dakika mesafede olduğum için geri geldim buraya. Burada bir kapanış yapalım böyle millet herkesten. Millet yine stat'tan çıkıyor. Millet yine mi? Herkesi stat'tan çıkarken görüyoruz. Herkesi stat'tan çıkarken görüyoruz. Arsenal sevdiğimiz bir takım. Yani insan şöyle bir ya Gunners ya diye bağırır şuradan. Olmuyor. Güzel bir maçta güzel bir deneyimli maçı yerinde izlesek ayrı bir deneyim olurdu. Şu an Arteta'lar falan hepsi şuradalar. Çok yakındayız. Öyle. Güzel bir deneyimdi bizler için. Hep denirdi. Yerinde izleyeceksin. İngilizlerle. Öyle yaptık bunu. Bununla gerçekleştirdik. Buna da bir tik attık. Güzel bir deneyimdi. Ne olsa daha iyi olurdu. Maça girsek daha iyi olurdu tabii ki de. Oh, Arsenal should score again. What can I say? What can I say else? I don't know. That's our video.
<laughs> Kapanışı öyle yapalım. Stadı da görelim. Kendinize iyi bakın. İnşallah beğenmişsinizdir. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çok beğenin videomu lütfen. Beğenin ki kazanalım artık para. Kanala abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın. Bay bay.